Herkes buraya gelsin. Niye orada kalıyorsunuz? Herkes gelsin, kalabalık olalım. Sesimizi duyuralım. Hadi. Herkes orada beklemesin.
Mahalle bekçisi Uğur Oruç, polis memuru Muhammed Emin Cergibozan ve polis memuru Mehmet Yılmaz'ın yirmi iki sıfır beş iki bin yirmi üç tarihinden bu yana tam bir senedir Kocaeli üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde sanık sıfatıyla tutuklu olarak yargılaması yapılmış ve yakınlarımıza ayrı ayrı yirmi bir yıl, toplamda altmış üç yıl hapis cezası verilmiştir. Çocuk istismarı suçundan haklarında soruşturma başlatılan iki şahıs, emniyet mensubu olan yakınlarımız tarafından İstanbul'dan alınarak ilçemize getirilirken yol boyunca araçta taşkınlık çıkarmak suretiyle emniyet mensubu yakınlarımızı zor durumda bırakmıştır. Emniyet mensubu yakınlarımız bu şahısların taşkınlıklarını önlemek maksadıyla görev kapsamına müdahale etmiş olmalarına rağmen istismar şüphelisi şahıslardan birisi belirli bir süre sonra rahatsızlandığı gerekçesiyle hastaneye yakınlarımızca sağ salim bir şekilde götürülmüş ancak hastanede hayatını kaybetmiştir. İstismar şüphelisinin ölüm sebebi net olarak belli, belli olmadığı halde bu ölüm olayı emniyet güçlerine bağlanmış ve Kocaeli üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde yirmi iki sıfır beş iki bin yirmi dört tarihinde yapılan yargılamada üç emniyet mensubu yakınımıza ayrı ayrı yirmi bir yıl, toplamda altmış üç yıl hapis cezası verilmiştir. Bu cezanın ağırlığının kabul edilir bir tarafı yoktur. Gerek emniyet mensubu üç vatan evladımız, gerekse ailesi ve sevenlerinin bu cezayla birlikte adeta yıkılmışlardır. Görevine sıkı sıkıya bağlı olup her türlü zorluğu üstlenen bu üç vatan evladı adeta yargısız infaza mahkum edilmiştir. Çocuğu cinsel istismarı suçundan şüpheli sıfatıyla yargılanması devam etmekte olan şahıs tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmıştır. Tahliye olup bir an önce görevinin başına geçmeyi bekleyen üç vatan evladımız ise yirmi bir seneye mahkum edilmeleri yetmezmiş gibi bir de kaçma şüphesi var denilerek tutuklu bırakılmıştır. Mahkemelerde hangi suçtan olursa olsun takım elbise giyip pişmanım diyen herkes altıda bir indirim alırken yakınlarımız ne iyi, iyi hal indirimi ne de haksız tahrik indirimi uygulanmamıştır. Yakınlarımız bunu hak edecek ne yapmıştır? Duyduğumuz acı ve hüznün tarifi mümkün değildir. Buradan gerek Adalet Bakanlığı'na, gerek İçişleri Bakanlığı'na, ne gerekse tüm devlet büyüklerimize seslenmek istiyoruz. Emniyet mensubu yakınlarımız suçlu değildir. Ceza dosyasındaki deliller değerlendirilmemiştir, eksikler giderilmemiştir.
Adli Tıp Kurumu'ndan daha detaylı bir rapor alınmadan karar verilmiştir. Evlatlarımızın sadece özgürlükleri kısıtlanmamıştır. Çok sevdikleri görevlerini yapmaları da bu yola yasaklanmıştır. Ve şunu da sormaktan kendimizi alamıyoruz. Emniyet güçlerimiz istismara karşı çocuklarımıza sahip çıktığı için mi bu durumdadırlar? Devlet yetkililerimiz, bakanlarımız evlatlarımıza neden sahip çıkmamıştır? Sırf görevini yaptı diye emniyet mensubunun görevine son verip yirmi bir sene hapis cezasına mahkum etmek hangi vicdani kanaatin eseridir? Devlet yetkililerimizden tek ricamız şudur. Biz evlatlarımızı sizlere emanet ettik. Siz de bizim evlatlarımıza lütfen ama lütfen sahip çıkın. Saygı hürmetimizle. İyi ki bizleri yalnız bırakmadınız. Beraber acımızı paylaştınız. Sağ olun, var olun. İyi akşamlar dilerim.